Hepinize merhabalar. Okula uyum sürecinde hangi ifadeleri kullanacağınızdan bahsetmiştim. Şimdi de okula uyum sürecinde evde hangi kitap, hikaye kitaplarını okuyup zeminini nasıl hazırlayabilirsiniz ona değinmek istiyorum. Çünkü bununla alakalı gerçekten çok soru gelmeye başladı. Bu Avucundaki Öpücük gerçekten herkesin duymak istediği seni seviyoruzu çok güzel mesajlayan bir kitap. Muhakkak zaten bütün çocukların kütüphanesinde olması gereken bir kitap. Muhakkak temin edin. Ayrılma kaygısı e, olan çocukların üzerine yazılmış Amerikan Psikoloji Derneği'nin yazdığı Uçup Giden Battaniye. Bunu da öneririm. Gerçekten ebeveyn ve çocuk arasındaki bağlılığı ve yaşanılabilecek ayrılma kaygısını konu ediyor. Bunu da temin edebilirsiniz. Çünkü bu yaş çocuklarda genelde ayrılma kaygısı oluşuyor. Güvenli bağlanarak ayrılmak çok çok önemli. Okulda ilk günüm, tatlı bir fareciğin öğretmeni ve arkadaşlarıyla geçen bir hikaye. Bu da çok tatlı. Muhakkak kütüphanesinde olması gereken bir kitabımız. Masal Battaniyesi. Bunu geçen gün bir arkadaşım tavsiye etti. O yüzden hemen temin ettim ve gerçekten bir ninenin hikayesi. Bu da gerçekten e, kütüphanede olması gerekiyor. Biliyorsunuz kütüphanesi ne kadar zengin olursa bir çocuğun hayal gücü de o kadar fazla olur. Ve size muhakkak e, her zaman söylüyorum, e, engelli çocuklar her zaman benim dünyamda yer vardır hepsine. E, kütüphanelerimizin de yeri olması gerekiyor. Çocuklarımıza bu sevgiyi aşılamamız gerekiyor. O yüzden şu kitabı tavsiye edeceğim. Kanadalı bir şairin kekemelik deneyiminden yola çıkarak yazılan bir kitap bu. Konuşmaya başlarken sözcükleri bulmakta zorlanırız bazen ya da hiçbir şey söylemek istemeyiz. Bazen sözcüklerin akması için bakış açısını değiştirmek gerekir. Bazen bir imge yepyeni bir dil yaratır diye arka sözcüğü. Gerçekten e, nehir gibi konuşurum da çok güzel sevgilere değinmiş bir kitap. Farklı ama aynı Feridun Oral'ın kitabı. on dokuzuncu baskıda zaten. E, bunu da muhakkak temin edin. Hayattaki engeller her ne olursa olsun paylaşıldığında aşılamayacak engel yoktur diyor. Bunu da çocuğunuzun kütüphanesinde bulundurarak hayal güçlerini ve sevgi dolu bir hayatı hazırlayabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Muhakkak bu hikayeleri temin edin. Çocuklar bizim geleceğimiz. Onları çok seviyorum. Görüşmek üzere.